Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Haki yeşil kumaşıma şöyle zürafamı hazırladım arkadaşlar. Bugün sizlere üç boyutlu tadında bir model anlatacağım. Güzel bir papatya anlatımı olacak. Papatyamı hazırlayacağım motifi bir şekilde. Sonra da ya böyle kumaşıma bir iki tane çiçeğimi ekleyeceğim ve ara yoluyla birleştireceğim. Hemen şöyle arkadaşlar. Hemen bakın. İlk önce çiçeğimizi hazırlamak istiyorum. Bak, buradaki ipi biraz daha büyük ayırın. Çünkü buradaki iple yazmaya dikeceğiz. O yüzden bir tık büyük olursa iyi olur. Parmağıma bakın doladım arkadaşlar. Hemen buradan bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve ipimi bu şekilde çevirdim. Çevirdikten sonra arkadaşlar buraya küçük pırpırlar yapacağım. Hemen ilk pırpırımı bir, iki, çok büyük olmayacak arkadaşlar. üç, dört, beş ve altı. Bu çiçeğimizin iç kısmı. Hemen bakın şu kenardan tutuyorum. Buradaki ipimle çektim arkadaşlar. Sıfır çekiyorum. Hemen bakın bu çektiğim en son yaptığım pırpırın şuradan bir tane düğüm atıyorum. Tam pırpırın iç kısmına. Evet.
Bir tane düğümümü attım arkadaşlar. Hemen yanından bir yuva oluşturuyorum. Diğer pırpırıma geçiyorum. Bu yuvada arkadaşlar boyutu çok büyük olmasın. üç tane pırpır çalışacağım çünkü. İç kısmına çok da küçük olmasın. Çok büyük olursa da çiçeğinizin yaprakları arası açık olur. O zaman da güzel olmaz. Bakın bu mesafe gayet iyi. Hemen en sonda bir püf noktası da söyleyeceğim. Bakın altı tane pırpırımı yapmıştım. altı tane pırpırın iç kısmında bu şekilde yuvalar yapıyorum. Şimdi arkadaşlar son geldik. Bakın son yuvamızı da yapacağım ama son yuvamızı yapmadan önce arkadaşlar çiçeğimi ben buradan başlayacağım. Ve çiçeğimi burada bitireceğim için arkadaşlar burayı bir tık daha küçük yaparsanız çiçeğimizin yapraklarının arasında açıklık olmaz. Çok büyük de değil. Bakın birazcık daha diğerlerinden bir tık daha küçük yapıyorum. Bu şekilde. Ve orta kısmımız tamamlandı. Bakın. Şimdi şöyle arkadan bir göstereyim. Bu ipimiz burada. Bunu çiçeğimizi dikeceğiz arkadaşlar. Burada kalan ipimizi de bakın şuradan hiç ip kirliliği olmaması için bir de sağlam olması adına hemen altından bakın size bir yöntem göstereceğim. Bu buraya, bu da buradan, buradaki pırpırın yani yaptığım yuvanın arkadaşlar şöyle birleştiriyorum. Altından yürüteceğim. İpimi bir tık büyük aldım arkadaşlar bu ipimi, çünkü papatyamın tek iple olmasını istiyorum. Yani ip ekleme yöntemi olmayacak. Tek iple yaparsanız papatyanız daha güzel olur. Hemen buradan arkadaşlar pırpırımı yapıyorum. İlk pırpırımı.
bir ve iki. Hemen fazlalık iplerimi kesmek istiyorum. Bakın şuradaki altta yürüttüğüm o ipleri hemen buradan kesiyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen iki tane yapmıştım. Bir tane daha yapıyorum. Bakın. üç pırpır. Hemen ipimi başa alıyorum. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Eğer elinizde siparişiniz yoksa sayfanıza yapıp atabilirsiniz. Sipariş alabileceğiniz bir model diyebilirim. Hemen ortadan bir düğüm attım arkadaşlar. Burada yaprağımızı ortadan çoğaltıyoruz. Aynı yerden bir tane pırpır yapıyorum. İpimi biraz büyük aldığım için dolanıyor. Kusura bakmayın. Evet. Şöyle. Hemen bakın. Buradan çektim. Tekrardan üç tane oldu. Hemen başa alıyorum arkadaşlar. Başa aldım. Bu kısımdan bakın tam ortadan bir düğüm attım ve bir zürafa oluşturdum. Tekrardan aynı orta kısımdan zürafa boyutunda bir düğüm atıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Ve yanından tekrardan düğümümü atıyorum. Orta kısımdan çoğaltıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen sıramızı da sayalım. bir, iki, üç. üç sıra yapmışım. Tekrardan başa alıyorum. Ve buradan arkadaşlar bir, iki ve üç. Bu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Yaprağımızın diğer ipini bakın diğer yuvamıza batıyoruz. Bu önemli bir detay. Dibine batmıyoruz arkadaşlar. Hemen yanından bakın. Aynı yere üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane pırpırımızı yaptık. Hemen ilk baştaki pırpırımıza bir düğüm atıyoruz. Attık. Bu şekilde orta kısımdan bakın direkt orta kısmına bir tane düğüm atıyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp ücretsiz bir şekilde H P'den videoma puan verirseniz çok sevinirim. Hemen ortaya bir düğüm attım. Aynı yuvaya bakın bir iki alttan ikinci yuvanın iç kısmına bir zürafa boyutunda pırpır yapıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Yaptım ve yanından hiçbir şey yapmıyorum. Aynı oldu. bir, iki, üç. Bu şekilde çoğaltıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, buradan ve tekrar başa alıyorum. Arkadaşlar bu çiçeği yaparken önemli olan kısım gerçekten şu yaptığınız gözlemeleri, yani zürafa da diyorum ben, gözlemelerin boylarını eşit yaparsanız gerçekten bu çiçeğiniz çok güzel olur. Hemen orta kısımdan tekrardan şöyle bir, iki ve üç arkadaşlar. İlk yaptığımda şunu göstermemiştim. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Arkadaşlar dört sıra yapıyorum. Bu da önemli bir detay. dört sıra gayet iyi bu çiçekte. Hemen diğer yanından bakın bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaprağımız olacak. Ben altıncı yaprağı arkada yapıp hemen nasıl bağlanılacağını da göstereceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın beş, altıncı yaprağımı da bu şekilde tamamlayacağım. Hemen son kısmını sizinle göstermek istiyorum. Bakın ortadan alıyorum. dört sıra yaptım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar normalde buraya yapıyorduk ama hemen bunu sonuncu dip kısmına yapıyoruz. Şöyle ipimizi bakın indirdik. Hemen dip kısmına indirdim. Şöyle arkadan da tutuyorum. Buradan da makasımla keseceğim. Evet, makasımla da kestim. Ve çiçeğim şöyle hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle ben iki üç tane daha çiçek hazırlamıştım. Onları da göstereyim size. Bakın böyle güzel, çok tatlı papatyalarımız oldu. Ben çok sevdiğim. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu iplerle yazmaya ekleyeceğiz. Hemen yazmamın da biraz ara yolunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bakın. Bir, iki tane zürafa yaptık. Tekrar başa alıyorum. Buraya küçük bir pırpır çalışıyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum.
Hemen bir minik pırpır çalışıyorum. İpimi yanına indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan arkadaşlar zürafa yapacağız. Sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar beş tane diğer tarafa, beş tane diğer tarafa, ortada bir tane olacak şekilde düşündüm. Hemen şöyle bakıyorum. Yani bir tık daha arasında boşluk olabilir. O yüzden on bir değil de hemen şöyle on iki ve on üç. on üç tane nasıl olacak ona da bir bakalım. Şöyle arada birazcık boşluk olsun. Çok da uzak olmasın. Bu zaten çekim modelim. Şöyle de görünüyor. Görüntüsü de gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Çok tatlı. Hemen arayı arkadaşlar on üç tane ayarladım. Tekrardan dikkatli bir şekilde bir kez daha anlatıyorum. bir ve iki. Hemen buradan başa aldım. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bir. Tekrar bir zürafa yaptım. Hemen bir pırpır daha yapıyorum.
Bakın bu şekilde ve buradan ipimi indiriyorum. Arası da bu şekilde olacak arkadaşlar. Tamamlayıp hemen nasıl eklenildiğini de göstermek istiyorum. Ara yolumu tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle sarı ipimi çiçeğime taktım. Arkadaşlar şimdi burada hiçbir düğüm yapmadığımız için buradan bir iki tane çiçeğimizin iç kısmını bozmadan arkadaşlar birer tane düğüm atalım ki çiçeğimiz sağlam olsun. Yazmamız eskiyince bile bu çiçeği bu şekilde kullanırsanız başka yazmaya dikebilirsiniz motifleri. Bu da bir öneri. Hemen bu şekilde düğüm attım. İkişer tane bu şekilde. Hemen yazmamızın şöyle arkadan çeviriyorum arkadaşlar. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın. Buradan hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Bir kere içinden geçeceğim. Dikimi gerçekten çok kolay. Hemen aynı yerden de bakın aynı zürafadan da bu şekilde geçirdim. Hemen bağlandı zaten arkadaşlar. Şöyle. Buradan da bakın. Şimdi yedinciyi yaptım ya arkadaşlar. yedinci zürafaya bu şekilde içinden geçirdim. Hemen yanından şöyle altıncı zürafada diyebiliriz. Ve bir tane şu iç kısmından sarıdan bakın bir yerini şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Bir kanattan şöyle ipini alıyorum. Hemen evet. Bir, iki düğüm attım.
Evet, ipimi bu şekilde çekiyorum. Bakın, ipimi çektim. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle altından arkadaşlar, şimdi buradan sarı ipimi yürütürsem ipim çok belli olur. Belli olmayacak şekilde şuradan diğer zürafanın iç kısmını arkadan bakın altından kıvradım da diyebiliriz. Hemen buradan da arkadaşlar bakın şuradaki sarı kısmıma iki tane düğüm atıyorum. Çok basit. Bir doladım. iki. Bir iki kere doladım. Hemen kenarından da şöyle iki tane düğümümü attım. Bu kadar basit. Şöyle. Bakın arkadaşlar, hiç belli oluyor mu gerçekten? Şöyle göstereyim. Bu şekilde dikkatli dikerseniz hiçbir şey olmaz. Gerçekten güzel bir çiçek. Yapımı da biraz zahmetli olsa da diğer üç boyutlulara nazaran daha kolay arkadaşlar. Gerçekten güzel de oldu. Ben çok beğendim. Hemen bunları da diğer çiçeklerimi de ekleyip fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Bu kadar güzel olacağını kesinlikle tahmin etmiyordum. Evet, renk kombinini buna ayarlayınca bu çiçeğin daha güzel görüneceğini tahmin ediyordum. Ama bu kadar güzel olacağını asla tahmin etmiyordum. Gerçekten bayıldım. Yani bu model bu kumaş için, bu yeşil içinmiş yani. Böyle söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Harika oldu ya. Çok sevdim modelimi. Kesinlikle bundan bir tane yazma yapıp sayfama bitmiş halini koymak istiyorum inşallah. Arkadaşlar şöyle arkadan göstereyim. Bakın arkadan eklerken de hiç belli olmadı. Sarı ipimle ekledim ben. Bakın zaten sarılardan şu orta kısmını göstermiştim. Kenarlardan da iki düğüm attım. Bakın temiz bir işçilikle çalıştım. Hiçbir ip kirliliği kesinlikle görünmüyor. Fiyat kısmına gelirsek de alt kısmı bilindik bir model. Normal diyebilirim. Çiçekler, çiçekleri de hızlı yapılıyor arkadaşlar. Böyle güzel yapılan bir çiçek diyebilirim.
Arkadaşlar fiyatı söylemeden önce yorumları yana kaydırıp HeyPay'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Puan vermeyi unutmayın. Gerçekten benim için çok önemli. Bu aralar izlenmelerim biraz düşük. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Fiyat kısmına da gelirsek arkadaşlar, kaç tane motif koyarsanız ona göre fiyat verebilirsiniz. Ben kırk motifin fiyatını söyleyeceğim. Daha aşağı yaparsanız fiyatı daha aşağı düşürürsünüz. kırk motiften fazla yaparsanız fiyatınız daha yüksek olabilir. Ortalama bir fiyat söyleyeceğim. bin beş yüz bin yedi yüz arasında yapabilirsiniz. Fiyatlarım fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum pahalı diyen arkadaşlarım için. Ucuz diyenler de var, pahalı diyenler de var. Evet, ben ortalama bir fiyat söylüyorum. İşçiliğiniz güzelse, gerçekten güzel işçiliğiniz yapıyorsa bu fiyatlara yapabilirsiniz. Ama yeni başladıysanız, zürafalarınızın arası büyükse bu fiyatlara yapmayın arkadaşlar. Daha uygun fiyatlara yapabilirsiniz. Fiyatlarım da bu şekildeydi. Gerçekten modelime bayıldım. Böyle bir model gerçekten uzun zamandır çekmemiştim. Çok severekten çalıştım. İnşallah siz de sayfanıza yapıp koyarsınız. Bolca sipariş alabileceğiniz bir model arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.